Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir hisse senedi analiz videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Türkiye'nin lokomotifi diyebileceğimiz borsa endeksimizin bankacılıkta önde gelen şirketlerinden bir tanesi Türkiye Garanti Bankası Anonim Şirketi'nin bir analizini yapıyor olacağız. Şimdi TL bazlı bakacak olursak öncelikle zirveleri gördüğümüz için ben buna dolar bazlı bakmanın daha mantıklı ve kar payı ortaklıklarına baktığımızda şirketimizin %86'sının zaten BBVA şirketi tarafından satın aldığını ve sadece geri kalan %14'ünün bizim borsamızda işlem gören paylar olarak devam ettiğini bilmenizi sizlerle söylüyorum. Ardından bizim karşımıza çıkacak veriler ve verilerle beraber analiz yaptıktan sonra TL bazlı ilk olarak haftalık grafiğe baktığımızda tepelerde bir satış pozisyonlanması oluşabileceği gibi biz artık bir net bir şekilde flama formasyonuna girmiş bulunmaktayız ve bu flamanın aşağı mı yukarı mı kırılacağını tabii ki de şöyle göreceğimiz zaman trendimizin boyu kadar olduğunu göreceğiz ve bu flama aşağı ya da yukarı kırılırsa biz hedef olarak yukarıları kırıldığı zaman şöyle göstereyim sizlere, birazcık küçülttüğüm zaman daha net veriler elde edeceğiz. Yukarılarda şöyle baktığımızda 72 liralar bizi karşılayacak hedef fiyatı olarak, aşağılara kırılırsa da tekrar biz başladığımız nokta 38,5 liralara kadar sert bir geri çekilme ile beraber ağır ağır geri çekilme bileğinde gelecektir. Tabii ki de şunu bilmemiz gerekiyordur ki eğer ki bir yatırımcı ve yatırımcı grupları ve yabancı payının yüksek olduğu bir şirkete yatırım yapıyorsak biz bunu TL bazlıdan daha çok dolar bazlı incelemeliyiz ki doğru verilere ulaşalım. Aslında TL bazlı zirvelerde oturmuş olmamıza rağmen dolar bazlı baktığımızda şirketimizin çok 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 ucuz seviyelerden daha ucuz seviyeye çıktığını, yani herhangi bir risk barındırabilecek tepeden alım yapılabilecek pozisyonlanmalara ulaşmadığını görüyoruz. Şimdi burada bizim için tarihi zirvenin haftalık olarak grafiğine bakıyorum ben. 6 dolar 57 sent civarı gibi gözüküyor. Buralarda bizim için karşımıza TL bazlı karşılığını baktığımız zaman 6 dolar 56 sente çarptığımız zaman şöyle bizim güncel dolar kuruna baktığımızda şurada 26.82 olarak almamız gerekiyor. 26.82 ile çarptığımızda 175 liralar bizim Garanti Bankamızın geçmişte yapmış olduğu dolar zirvesinin tamamıyla TL'yi şu anki güncel karşılığı. Yani dolar TL bana deseler ki 2 yıl boyunca bu seviyede kalacak, o zaman Garanti Bankası'nın tarihi zirvesi 175 lira kesindir diyebilirim. Fakat doların yukarı doğru gideceğini tahmin ettiğimiz için ekonomi hükümeti de bunun 43-44 liralara kadar gidebileceğini söylediği için bu değerlendirmeler hep yukarı doğru gidecek. Yani dolar yukarı giderse endeks de dolar bazlı bir ucuzlama olduğu için yukarı doğru tırmanmaya devam edecektir. Ardından bizim için şu an güncel olarak bir satış yediğimiz ve kar realizasyonu yapılmaya başladığı nokta şurada görmüş olduğunuz 87 sentler civarında ürün toplandıktan sonra yukarılarda 2 dolar bandında satış işlemi gerçekleşti ve 2 dolar 04 sent bizim için güncel bir direnç olarak çalışacak. Burası bizim için neden önemli? Buranın kırıldığında anda biz yani 54 liralar 55 liralar bandını kırmayı başarabilirsek artık şunu diyeceğiz kendimize.
Garanti Bankası büyük bir setup'ı bitirmiştir. Şurada görmüş olduğunuz haftalık olarak o 2018'den itibaren gelen burada bir analizleme var. 2018'den itibaren gelen bu kanalın içerisindeki kırılım gerçekleşirse bizim üst fiyat hedefimiz 3 dolar 23 sentler olur. O da güncel dolar kuruyla baktığımız zaman 3.23 olarak kabul ettiğimizde bizim için önemli olan fiyatlama aslında hedef fiyat diyebileceğimiz noktanın şöyle göstereyim sizlere 86-87 liralar bandı olduğunu konuşuyor olabiliriz. Şimdi 86-87 liralar bandı dedikten sonra şöyle bir soru karşımıza çıkıyor. Bunun TL bazlısına baktığımız zaman çok daha ucuz seviyelerde. Evet, 86-87'ye çıkması bizim için şu anlama gelir. Hedef fiyatları başarılı bir şekilde yukarı analiz edilebildiği zaman burada bir kar realizasyonu yapıldığını görüyoruz. Buradaki direnç, şuradaki filama yukarı doğru kırılırsa ki bu kırılımla biz haftalık olarak ancak yukarı kendimizi 55 üstüne atabiliriz. 2 dolar 7 sentler, 2 dolar 10 sentler üstüne bizim hedef fiyatımızın 86-87 liralar olduğunu görüyor olacağız. Ya peki bizim şirketimiz geçmişte yapmış olduğu bu dolar bazlı zirvelere ve kanal hareketlerine çıkmayı tekrardan hak ediyor olabilir mi? Buna da buraya gelip baktığımızda bizim şirketimizin çeyreklik olarak yaptığı kredilendirme, çeyreklik net karı ve faiz geliri veya giderine baktığımızda şirketin bizim karşımıza şöyle birkaç durumu çıkıyor. Şimdi bizim şirketimizin zaten %13.98 bir dolaşımda, geri kalan bütün şirket patronun elinde. Yani patron diyeceğimiz şirket kimdir? Şurada görmüş olduğunuz BBVA kuruluşudur. Yani biz aslında onların çok iyi çalışması kendilerine çok daha fazla para kazandırdığı için bankacılık sektöründeki inovatif hareketlere ve Ar-Ge çalışmalarına yoğunluk vermeye devam edecektir patron. O yüzden fiili dolaşım oranı düşük olan hisse senetlerinde patronun şirketinin de daha üstün payı olduğu için daha özverili ve daha mükemmelliyetçi çalışma olasılıkları makaleler başında kaydedilmiştir. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken şey şunlar oluyor. Finansal varlıklarını arttırmayı başarabilmiş TL bazlı. Evet, başarmış. Kredi vermeyi arttırabilmiş miyiz? Evet, çünkü biz bankada bizim üretimimiz neydi? Biz para sahibiydik ve parayla para üretmek zorundaydık. Bunu nasıl yapabiliriz? Parada para kazanabilmek için bankaların belli başlı metotları var bilmiş olduğunuz gibi. Kredili verirler, kredi alırlar, kredi kartı verirler, esnek hesap verirler, mevduat açarlar, mevduat faizi verirler. Merkez Bankası'ndan ucuza para alır bize satarlar, bizden alırlar ucuza mevduattan satarlar. Yani işleri parayladır. Bizim şirketlerimizin o zaman parasal gücünün artması şirketin gücünün arttığına mı tekabül eder? Evet. Bizim için burada soru işareti oluşturabilecek ve aklımıza takılabilecek dediğimiz nokta ise faiz giderleri. 2022'nin 6. çeyreğinde 17 milyar TL'lik bir gider varken 2023'ün 6. çeyreğine baktığımız zaman 45 milyar TL'lik bir gider var. Şimdi burada bizim karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. Eğer ki biz faiz giderlerimiz yukarı doğru artmışsa şunu kendimize sorgulamalıyız.
2022'nin 6. ayında nasıl bir ortamdaydık? 2023'ün 6. ayında nasıl bir ortamdayız? Bizim faiz giderlerimiz neden arttı? İşte burada da şunu yapmamız gerekiyor. Bunu dolar bazlı grafiğe çevirdiğimizde aslında o kadar yüksek oranda bir artış olmadığını, bizim şirketimizin dolar bazlı finansal varlıklarının şurada görmüş olduğunuz gibi yerinde saydığını, aslında %3'lük bir geri çekilme çok göz ardı edilebilecek şekilde, fakat kredilerinde bir azalma oluyor olması bizim için istemediğimiz bir durum. Sen dolar bazlı da verebildiğin kredileri ver. Fakat Merkez Bankası'nın ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın yönetim kurulları ve bakanlık kurulundan çıkan kararlarla beraber yatırımcılara kişisel kredilerin verilme oranının düşürülmesi, sıkılaşma politikaları ve insanların kredi kullanmaya teşvik edilmemesiyle beraber bu oranın düşmesi gayet makul bir şekilde karşılanabilir. Fakat kredisel verimlere baktığımız zaman tekrar ve tekrar dolar bazlı olarak arttırmayı başarabilmiş durumdayız. Bu da bizim için önemli diyebileceğimiz hususlardan bir tanesi. Net dönem karında bir artışımız var. Esas faaliyet ki net karliyet karı zararında artışımız var. Net ücret komisyon gelirlerinde artışımız var. Yani bu EFT, FS, havale ya da yapılan işlem ücretleri, işletim ücretlerinden aldığımız kar artıyor. Bunlar da bizim için aslında bankanın edere ulaşabilmesi gerektiği anlamına geliyor. Şimdi biz burada baktığımız zaman takas analizlerine baktığımızda ise bu şirketimizin son bir aylıkta Citibank'ın satış pozisyonlanmasının olduğunu ve yatırım fonlarının yoğun bir şekilde alış yaptığını görüyoruz. Burada bizim karşımıza Garanti Bankası yatırım menkulü kendi hissesini topladığını görüyoruz. Burada Yapı Kredi'den güzel bir alım geliyor bizim için. Yani bu alımlar peki ne zaman gelmiş? Son bir hafta içerisinde yoğun bir şekilde gelmiş bulunmakta. Satış yapan emeklilik fonlarına baktığımız zaman 6 milyon lotluk bir satış var. Bu bizim için önemli diyebileceğimiz noktalarda ve en büyük yüklü alım yapan 3 şirketi de yukarıda görmüş bulunmaktayız. Yani aslında günlük olarak alım yapan fonların Garanti Bankası'ndaki olay şudur. Kademe kademe satış çok hızlıdır. Yani açığa satış ve kapalı satışlardan kredi işlemlerde Garanti Bankası'nın çok tercih edilir arkadaşlar. Burada da yatırım fonları tabii ki de burada 3-5 kademe arttırıp 3-5 kademe düşükten mal toplamak üzere yatırımlarını bu şekilde kanalize etmiş olma ihtimalleri çok yüksekti. Takas analizleri neden önemlidir bizler için? Takas analizi malın kimin aldığını ve kimin sattığını bizlere söyler. Yani günlük olarak bu görmüş olduğunuz kanalın içerisinde alış satış işlemi yapan kişilerin aslında buradaki görmüş olduğunuz bütün kişi, kurum ve kuruluşlar tarafından yapıldığını, aslında her şeyin bir planın içerisinde dahil olduğunu, yatırımcının bilinçlendiği sürece bu oyunun kenarına çekilmeden oyunun içinde olup bir piyon değil de artık vezirin yanında şah, at ya da kale olabileceği durumlarda yatırımlarını daha güzel hecedebilme imkanı bulduğundan dolayı kar elde etme şansı daha da yukarı artar. Yatırım yapan kişiler zaten kar elde etmek zorundadır bu tarz piyasalarda. Fakat işi biraz daha risk boyutunu artırıp kısa vadeli alsata döndürmek isteyen kişilerin ise eğitimler olarak katıl tarafında o profesyonel trade eğitimleri bölümüne gelmesini tavsiye ediyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım.